Bazı internet sitelerine girmemeniz gerektiğini söylesem bana inanır mıydınız? Peki bilinmeyen bir linke tıklamak sizi gerçekten bir kabusa sürükleyebilir mi? Bu hikaye Robert'ın Deep Web'in karanlık köşelerinde yaptığı tehlikeli yolculuğu anlatıyor ve belki de geri dönmediği yere. iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında yirmi yedi yaşındaki Robert gecenin geç saatlerinde bilgisayarın başındaydı. Saat tam iki kırk beş geçiyordu. Tam o sırada Gmail hesabına bilinmeyen bir kişiden gelen bir e-posta aldı. E-postayı gönderen anonim olarak görünüyordu. Hakkında herhangi bir bilgi, detay, iz yoktu. Robert merakla e-postayı açtı. İçinde sadece bir link ve kısa bir not vardı. Notta oyun oynamayı sever misin? Robert yazıyordu ve linke baktığında ise geçersiz bir link olduğunu düşündü. Çünkü linke tıklayınca hiçbir şey açılmıyordu. Robert, link açılmadığı için bunun arkadaşlarının yaptığı bir şaka olduğunu düşünmüştü. Ama linki dikkatlice incelediğinde bunun Onion uzantılı bir Deep Web sitesine ait olduğunu fark etti. Peki e-postayı gönderen Robert'ın ismini nereden biliyordu? Robert gitgide daha da meraklanmaya başlamıştı. Kendi başına bu e-postayı kimin attığını ve linkte ne olduğunu öğrenmeye karar vermişti. Robert özel bir tarayıcı kullanarak linki açmayı denedi. Linki açmayı denerken ekranı tamamen bir anda karardı. Yaklaşık on saniye boyunca hiçbir şey olmadı. Ardından kırmızı bir yazı belirdi. Ekranda "Hoş geldin Robert, seni bekliyorduk" yazıyordu. Sanırım Robert artık linki açmayı başarmıştı ama biraz tedirgindi ve korkmaya başlamıştı. Çünkü bunu yapan kimdi ve Robert'ı nereden tanıyorlardı? Bir iki dakika sonra ekrana iki seçenek geldi. Gözlemci ol ya da kurban ol.
Robert artık biraz gerilmeye ve korkmaya başlamıştı. İlk başta bunun arkadaşlarının yaptığı korkunç bir şaka olduğunu düşünmüştü ama artık arkadaşlarının yaptığını düşünmüyordu. Bu yüzden oyunu kapatmaya çalıştı fakat oyun bir türlü kapanmadı. Bilgisayarının fişini çekti ancak bu da işe yaramadı. Bilgisayarın ekranı hala açık bir şekilde sabit duruyordu ve en sonunda merakına yenik düşerek oyuna devam etti ve gözlemci ol butonuna tıkladı. Gözlemci ol butonuna tıkladıktan sonra bilgisayar ekranında bir kamera görüntüsü açıldı. Ama bu görüntüde bir şeyler çok yanlıştı. Burası Robert'ın kendi odasıydı. Bu kamera görüntüsü Robert'ın odasındaki güvenlik kamerasından geliyordu. Robert evinin güvenlik kamerası birisi tarafından hacklendiğini düşünüyordu. Ama en tuhaf olan şey görüntüde kendi yansımasını görememesiydi. Aniden ekran titredi ve kamera görüntüsü kapandı. Bilgisayar ekranında sadece beyaz bir ışık yanmaya başladı. Ardından kırmızı bir yazı belirdi. Saklanamazsın, artık bizimlesin yazıyordu. Robert telefonunu alıp polisi aramak istedi ama ekranında sadece beyaz bir ışık yanıyor ve hiçbir tuş çalışmıyordu. Bir iki dakika sonra bilgisayar ekranında yeni bir görüntü belirdi. Bu sefer canlı bir kamera görüntüsüydü. O görüntü bu sefer de Robert'ın evinin önünü gösteriyordu. Ve işin en korkutucu tarafı ise Robert artık evde yalnız değildi. Robert evinin kapısını kilitlemişti. Kendini koruması için hemen aşağı inip mutfaktan bir bıçak aldı. Evinde birisi var mı diye kontrol ettiğinde kimseyi görememişti. Ama evinde bir pencerenin açık olduğunu fark etti. Robert hemen pencereyi kapatıp yukarıya doğru odasına çıktı. Yapacak hiçbir şeyi kalmamıştı. Çaresizdi. Ve o geceden sonra Robert bir daha asla bulunamadı. Bir hafta sonra polisler ifade için Robert'ın evinin yakınlarındaki komşularına, tanıdıklarına olayla ilgili soruşturma yaptıklarında gece saat üç kırk civarı bazı komşuları "Beni buradan çıkarın" gibi sesler duymuşlar.
Bu, Robert'ın yaşadığı olayların detayları siber güvenlik tarafından Robert'ın bilgisayarına sızması sonucu öğrenilmiştir ve Robert'ın odasındaki gizli bir kamera sayesinde. Sizce Robert gizli kamerayı bu olaylar yaşandığı vakitlerde mi odasına yerleştirip kendisini kayda aldı, yoksa daha önceden gizli kamera odasında var mıydı? İki hafta sonra. Robert'ın kaybolmasından tam iki hafta sonra en yakın arkadaşı Jack, Robert'ın telefonundan "Beni buradan çıkarın" diye bir mesaj aldı. Jack, Robert'ın hala yaşadığını ve kaçırıldığını düşündü. Ve bu mesajı polislere bildirdi. Korkutucu olan şey ise polisler mesajın I P adresini takip edememişti. Sanki mesaj hiçbir yerden gönderilmişti. Sizce Robert'a bunu yapan kimdi? Siz ne düşünüyorsunuz? Deep Web'in karanlık köşelerinde insanların izini kaybettiren korkunç siteler olabilir mi? Yoksa bu yaşanan olay sadece bir şehir efsanesi mi? Robert kaybolduktan sonra günler, aylar, yıllar geçti ama Robert'tan ne bir iz ne de yaşadığına dair bir bilgi vardı. En son Robert'la alakalı sadece Jack'ın aldığı o mesaj vardı. Siz olsaydınız bu linke tıklar mıydınız? Sizce Robert hala yaşıyor mu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın.